Yumurta dondurma süreci nasıldır? Öncelikle tedaviye başlamadan mutlaka bir sağlık raporu çıkarmak zorundayız. Çünkü biliyorsunuz ülkemizdeki mevcut mevzuat gereği belli koşullar dahilinde yumurta dondurma işlemini yapabilmekteyiz. İlaveten üç aydan daha uzun süre donmuş yumurtaları saklayacaksak D N A kimliklendirme analizi için bir kan da alıp mutlaka bu testi de yaptırmamız gerekiyor. Ardından gerekli sağlık kontrollerini yaptıktan sonra hangi ay düşünülüyorsa o ay adetle, bazen de süremiz kısıtlıysa adet dışı bir dönemde de yumurta dondurma için yumurtalık uyarımına başlayabiliyoruz. İlk safhamız yumurta büyütme safhası. Vereceğimiz ilaçlarla mevcut rezerve göre yumurta gelişimini sağlıyoruz ve genellikle bu safha sekiz ila on günde tamamlanıyor. Bu süreç içerisinde iki bazen üç kere ultrason kontrolüyle büyüyen yumurta keselerini takip ediyor ve istediğimiz boyuta ulaştıklarında çatlatıcı iğne yaptıktan iki gün sonra hafif anestezi altında yumurtaları topluyoruz. Yumurta toplama işlemi sırasında anestezi alındığı için ağrısızı hissedilmiyor ve on beş dakikalık bir işlemle büyüttüğümüz yumurtaları dışarıya alarak laboratuvara ulaştırabiliyoruz. Aynı gün yumurtaların etrafındaki hücreleri erittikten sonra mikroskop altında yumurtaları değerlendiriyor. Olgun dediğimiz, matür dediğimiz kalitedeki yumurtaları ikili üçlü gruplar halinde dondurarak saklayabiliyoruz.